Size yirmi mi vereyim, bir sonrakine iki katını vereyim. yirmi ver. Şuradan bakınca Ege'ye dendi. Gel bakalım gerçekten öyle mi? Doğru bir araba seçmek nasıl oluyor? Ben size öncelikle bir anlatayım. Geldik. Bir pazartesi günü geldik, başladık. Ne yaptık? Dün bir arkadaşımız Aston Martin Vanquish S'ini getirdi, V on iki. Bir Vanquish'ten daha iyi ne olabilir dedik. Vanquish S olabilir dedik. Getirdik. Aralarında böyle bu otomobil opsiyon olarak aslında bu arabaya nispeten yakın. Bu da çünkü komple karbon paket, karbon seramik fren falan ama bunun tabii bir beygir olarak yirmi otuz beygir daha yüksek. Yazılımı farklı. Ön tampon, arka tampon ve marşpiyel farkı var. Bir de egzozunun sesi tabii çok daha güzel. Çünkü bu araba Vanquish S. Türkiye'de de iki adet var. Biri bu. Diğeri de yine kahveli sarı detaylı olan. O da bir tanıdığımız bir arkadaşımızın otomobili. Bu arabaya ne yapacağız? Bu araba aslında oldukça güzel kaplanmış zamanında ama daha sonrasında araç sahibi Gumball üç bine etkinliğine katıldığında bir stickerlar yapmış. Daha sonrasında bu stickerlar da P P F'in üzerinde şeyler yapmış, izler yapmış. Hoşuna gitmedi. Bir de üç seneyi geçti dedi kaplaması. Yenilemek istedi. Biz de hay hay dedik.
Hemen geçelim. Onaylıyorum.
Teslim aldık. Şimdi ne yapacağız? Bunu güzelce bir yıkayacağız reis. Güzelce böyle bir yıkayacağız. Daha sonrasında hassas bir şekilde herhalde bugün biter mi bilmiyorum ama çünkü bu arabanın kasası komple karbon olduğu için çok daha hassaslanarak sökmek gerekiyor. Çünkü bu arabalarda karbonun üzerine boyandığı için vernik ve boya biraz daha ince olabiliyor. Hatta dikkat ettiyseniz o arabada da böyle. Tabii belki videoda gözükmüyor ama arabaya baktığınız zaman boyanın altında karbon detayı gözüküyor. O yüzden çok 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 hassas davranacağız. Hepsine hassas davranıyoruz ama sonuçta bunun alt malzemesi karbon olduğu için, bir sac olmadığı için ya da alüminyum olmadığı için daha ekstra özen göstermemiz gerekiyor. Milim milim sökeceğiz. Birazdan dışarı alacağız, yıkanacak. Evet, Mimar Selim Bey. Sade olsun Selim Bey.
Sever misiniz?
Ne yapıyoruz? Dışarı mı alıyoruz? Bir egzoz sesi alır mıyız? Alalım. Araç sahibi bugüne kadar hiç içini bile adam akıllı temizletmemiş. Sadece bir elektrik süpürgesi ve hava vurdurmuş. Biz içine de gireceğiz bu aracın. Evet. Normalde bunların anahtarlarının arkasında bir kristali oluyor. Ee, bu yedek anahtarı. Onunla kullanmıyor çünkü o kristal anahtar düştüğünde direkt patlıyor. O yüzden de normalde anahtarı tam olarak böyle değil. Çok benzer ama bununla kullanmayı tercih ediyor. Nasıl söyleyeyim? Sonuçta bunu gittiniz bir yerde aracı valeye verdiniz. Bir şey oldu. Vale anahtar, anahtarı düşürdü. Geri dönüşü olmayan bir yola giriyorsunuz valeyle beraber. Bir serüven başlıyor. Tatlar kaçıyor falan. Gereksiz işler oluyor. O yüzden de öyle bir şey olmaması adına işini garantiye alıp bu anahtarla kullanıyor. Buyurun Mimar Selim Bey. Arkaya geçelim.
Ne yapıyoruz? Her araçta cold start'ın, yani devrin binin altına inmesini bekliyoruz. Öyle hareket ettiriyoruz. Buna da çok dikkat ediyoruz. Çünkü ben kendi arabalarımda çok dikkat ediyorum. Bizim için bu çok önemli. E, ses ve renk. Bekliyoruz. Hava düzelsin, yağmur bitsin. Öyle teslim almak istedi abimiz aracını. Ben de öyle teslim etmeyi daha uygun buluyorum. Çünkü neden? Tertemiz olsun, garaja çekilsin. Bu şekilde tertemiz kalsın. Onun dışında Q yedimiz kaplanıyor. Sıfır bu da. Bayiden geldi. Yani bayi bize göndermedi. Biz bayiden gittik, teslim aldık. Yanlış anlaşılmalara veya mahal vermek istemiyoruz.
Takılmış abi.
Endişeye gerek yok, endişeye. Evet abi takıldı. Çek. Mühendislik kastı adam abi buraya. Evet, dört yüz seksen sekizin emme yeni dünya düzeninde maliyetten kaçılarak buna yenildi abi. Baksana şu dört yüz otuza dört yüz elli sekize üç yüz altmışı da oraya koyarsak oraya bir üç yüz altmış Modena emmesi. Araştırmalarımız sürüyor. Buraya da bir Huracan emmesi düşünüyoruz. Hemen yanına. Emmeli mutfak, gömmeli banyo, inişler, çıkışlar.
Konuşmalarına biraz dikkat et. Yürü Muzaffer, gidiyoruz.
Sen önce karının adını düzelt. Muzaffer diye kadın ismi mi olur?
Evet baba, ne yaptık onun dışında? Bir tane A beşimiz geldi Audi'den yine. Yine bayiden gelmedi. Sahibi bayiden alıp geldi reis. İşte işlerimiz devam etmekte. Hava çok kötü. Hem soğuk hem yağışlı. Yağmur bereket evet ama ben biraz güneş enerjisiyle çalıştığımı düşünüyorum. Ama yarından sonra hava açıyor ama ben yine zıplıyorum. Gidiyorum. Perşembe sabah çıkıyorum. Pazar akşam İstanbul'dayım. Bu hafta İstanbul'dayım dediğim haftanın sonu buna bağlanıyor. Yine çıkıyoruz. Güzel bir iş için gidiyoruz. Güzel bir tur yapacağız. Gezeceğiz, dolaşacağız. Sürpriz otomobilimiz yetişirse onu çekeceğiz. Yetişebilirse tabii. Çünkü ara, ara, araç uzak uzak diyarlardan geliyor. Yani Türkiye'de de benzeri var ama bunun eşi yok gelen otomobilimiz. Onun dışında ne yapacağız bu hafta? G altmış üçümüzün Akrapovic egzozu geliyor. Onun montajı var. Onun dışında bir tane M beşimiz var. Onun Akrapovic catback'i ve Eventuri filtre kiti var. Onları takacağız bu hafta. Kaplama kaplama bayılmadık mı reis artık? Hep kaplama anlatıyoruz. Biz sadece kaplamıyoruz.
Yeni bir tane alet almışsınız abi.
Yeni bir alet aldık. Yatırım yaptık. Birazdan göstereceğim. Yatırım yapmadık. Yine hayrat. Berkan getirdi sağ olsun. otuz üç Ber bilirsiniz. M üç Competition. Kanala bir hayratta bulundular. Kanalımız sponsorlu ilerliyor. Eşimizden, dostumuzdan sağ olsunlar. Bizim yerimize de düşünüyorlar. Kanal daha iyi olsun. Daha iyi görüntüler çıksın. Sürüş günlerimizde de o mount'u kullanacağız. Hatta iki tane mount getirdi bununla alakalı. Bir tanesi direkt arabaya, birisi de çeki demirine bağlanabiliyor. Güzel bir şey. Hype sırasında bire taşımışsınız bizi. Siz değerli ailem, sizlerin sayesinde falan. Böyle yalan dolan kelimeleri hiç sevmiyorum. Ama çok teşekkür ederiz. Kanalı desteklediniz. Siz destekliyorsunuz sonuçta. Dişinizden tırnağınızdan arttırdığınız hype pro şeylerini, puanlarını bize veriyorsunuz. Çok değerli. Evet abi şöyle bir durum varmış. Biz kırk bin falan izleniyoruz. Çok iyi falan ama abone olunmuyormuş. Abone olursanız seviniriz. Ne değişir ki hayatımızda abone olunsa mesela Yusuf?
Daha çok kişiye ulaşır.
Hayır soruyorum abi.
Ya soruyorum abi.
Daha çok kişiye ulaşırız.
Daha çok kişiye ulaşırız.
Belki bencillik yapıyorlar. Daha fazla insan görmesin. Sırf biz izleyelim diyorlardır. Olmuyor mu öyle?
Olur abi, bilmiyorum, onlara bağlı.
Yani adam diyor ki bize kalsın, bize kadar var.
Ama abone olurlar şimdi senin hype şeyin artar. Daha çok
Hı.
Daha mı şevkli video çekeriz?
Videolar daha şevkli videolar çek. Söyle abi sen.
Hiç böyle düşünmemiştim. Peki okey tamam öyle diyorsan öyle. Öyle dedi Yusuf Bey. elli yedinci Yusuf Bey. elli yedi ne demek? elli yediden ayar vermek ne demek? En güçlü, en sağlam kitabın ortasından demek. Biz ama arada bir elli sekiz, elli dokuz, altmış gidiyoruz. Overdose ediyoruz. Evet abi hiç çekemedik, anlatamadık. Burada değildik. Defender'ımız yeşildi. Bunu siyaha döndürdük. Dışarıda şu an. Çok da güzel oldu. Renk işi yapıyor muyuz? Yani evet, bazen, zaman zaman, kısmen yapıyoruz. Tanıdığımız eşimizin, dostumuzun yine böyle araçlarını yapıyoruz. Nasıl olmuş? Garamamba. Şu an aracımız rahatlatan görsel. Klasik bir müzikle. Dün kuzenimin oğlu geldi. Adı Aren. Ufak on yaşında. Onun kanalına içerik çektik burada reis. Ne kanalda ne fikirlerde kaldık? Arenimo Junior dedik. Beğenmedi. Ondan sonra şey dedi. NİMOTECH Children. Dedim oğlum zor olmayacak mı? Hem Nimotech'i yaz hem Children'ı yaz. Yok dedi, NİMOTECH Children. on yaşında kendisi. Otomobil seviyor. Ee, onun da şöyle e, bir sabah çok erken kuzenimin doğum sancısı gelince ben hastaneye yetiştirdim onları o gün. Ve adını Aren koyduk. Biraz fırlama kendisi. Erken geldi. O yüzden de adını Aren koyduk. O da benim gibi görsel ve işitsel her şeye çok meraklı. Otomobil çok seviyor. Tamirat, tadilat çok seviyor. O da benim gibi kova burcu maalesef. Allah yardım etsin annesine babasına. Zorlu bir süreç olacak onlar için de. Ne dedik? NİMOTECH Children. Geldik birlikte video çektik dün. Langırt'ta acımadım reis. Çoluk çocuk dinlemedim. Hiç. Alışsın kaybetmeye reis. Ona öyle bir şey çektik. Gün içinde tabii ki de yine gelenimiz gidenimiz oluyor. yedi bin yirmi Cahit buradaydı. Mert Cahit. Ona da şöyle Mert Cahit ismi. Ben Cahit demeyi tercih ediyorum. Daha kamçı gibi oluyor böyle. O Mert'i kullanıyor. Hatta bana bir arkadaşım dedi ki oğlum adamın adı Mert Cahit mi? Mert mi Cahit mi? Ben de bundan zevk alıyorum. İtirazın varsa söyle.
Var mı itirazın?
İtirazın varsa söyle. Ben dedim ki ben Cahit'i kullanıyorum reis. Oğlum dedi adam Mert'i kullanıyormuş. Kimse Cahit olarak şey yapmıyor, seslenmiyor.
Ne, ne olsun istiyorsun sen?
Ben Cahit kullanıyorum reis. Şimdi Mert çok var hayatımızda. Onu da öyle bir Cahit diyerek en azından Mert Cahit ayrıştırıyorum. Alın şimdi bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın. Hayatınızda ne değişir? Hiçbir şey. Gelecek fikirleri...
Kanal ne olacak?
Umut satıyorum şu an. Umut vaat ediyorum ve umut satıyorum. Umut tacirliği yapıyorum. Ne yapacağız? Şimdi biraz şey bir sürece girdik. İşte evlenen arkadaşlarım var, benim yurt dışı planlarım var, o var, bu var. Bunları bir işte arkadaşlarımın yurt dışı planları var falan. Şu yeni yılı bir atlatalım. Ondan sonra Ocak ayında çok güzel bir içerik çekeceğiz. Ocak'ta güzel bir planımız var. Buradan bir tane arabayı Roro'yla Trieste'ye gönderiyoruz. Biz de buradan Ljubljana'ya uçup oradan Trieste'ye geçip arabayı alıyoruz. Oradan bir İtalya, bir İsviçre bir turu yapacağız. Bunların çekimini yapacağız, anlatımlarını yapacağız. Güzel bir tur yapmayı düşünüyoruz bununla alakalı. Daha sonrasında ben hemen tabii geri döneceğim. Çünkü yirmi yedi Ocak benim doğum günüm. kırk reis artık. Bundan sonra artık hiçbir şey değişmeyecek hayatımızda kırk olduk diye. Aynen devam. Bu Aston Martin'in söküm işlemleriyle uğraşacağız. Sökeceğiz, temizleyeceğiz. Daha sonrasında uygulamasını yapacağız. Herhalde bizim bu arabayı kaplamamız çarşamba, perşembeyi bulur. Bu haftayı bizimle geçirir. Zaten sahibi de arkadaşımız. Abi yaza kadar zamanı var, <laughs> istediğiniz gibi yapın dedi. Zaten kışın bilmiyorum arabayı. Gerçekten Aston Martin'li olmadığım kadar iç içeyim şu an. Haşır neşir olduk. Güzel. Ben artık Eskiden çok dikkatimi çeken otomobiller değil de artık yaşla mı bağlantılı nedir? Oldukça dikkatimi çekiyor. Ha, neyi anlatıyorduk? Bu arabanın daha önce hiç adam akıllı bir iç uygulaması yapılmamış, istememiş. Zaten bu arabaya bu renk bir otomobiliniz varsa bu renk bir pantolonla, yani denimle binmemeniz gerekiyor. Bu renk değil, siyah, lacivert, açık mavi binmemeniz gerekiyor. Çünkü direkt boyuyor koltukları. Bu arabaya daha çok kumaş koltuk. Tabii bir kumaş pantolon. Biraz daha böyle proper bir giyim reis istiyor. Biraz böyledir ama aldığınız arabaya göre yaşarsınız. Yani bir otomobil size bir hayal kurduruyorsa, nasıl söyleyeyim? En önemlisi ne biliyor musunuz bir araba alırken? Arabayı belki bazen bir fotoğrafta çok beğeniyorsunuz. Kaç araba arasında kalıyorsunuz. Doğru bir araba seçmek nasıl oluyor? Ben size öncelikle bir anlatayım. Tabii bu iş tamamen sizin bütçenizle orantılı bir şey. Bu anlatacaklarım. Atıyorum girdiniz, birkaç otomobil bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki ha, şu, şu arabaların arasında kaldım. En önemlisi ne biliyor musunuz? Arabaya ilanda bakarken size bir hayal kurduruyor mu bu araba? Atıyorum üstü açık bir araba alıyorsunuz. Onunla hayal ettiğiniz bir yer var mı? Sizi araba oraya götürüyor mu? Veya ne bileyim dört çeker, İşte ne bileyim vagon bir araba alıyorsunuz. Ya ben bu arabayla kayak takımımı koyarım, dağa çıkarım. Bunu hayal ettiriyor musunuz? Ya da atıyorum bir hatch aldınız. İşte i yirmi N olur, Mini Cooper S olur. Bu arabayı alıp işte hafta sonu bir yerlere gider miyim? Bir pist günlerine katılır mıyım? Arkadaşlarımla gazlamaya gider miyim? Bu size bir hayal kurduruyor mu? En önemli şey bu aslında. İlk etap. İkincisi de fotoğraf. Bazı arabalar çok fotoğraf güzelidir. Ve ilanda görürsünüz. Yanına gittiğinizde bir duygusal bağ oluyormuş. Şey gibi düşünün ya. Bir barınağa gidiyorsunuz ve bir köpek sahipleneceksiniz. Bir iletişim kurabiliyor musunuz onunla? Onun gibi bir şey aslına bakarsanız. Gittiğinizde otomobil sizi alıyor mu? Gerçekten o hayallerinizi tamamlıyor mu? Bu çok önemli. Tabii bunların hepsi bütçe dahilinde. Yoksa biz de Aventador'u çok seviyoruz. Çok hayalimiz var. Çok hayal kurduruyor fotoğrafa bakınca ama finansman olarak erişemiyoruz bu arabaya. O yüzden de bütçeniz dahilinde konuşuyorum. Ee, baktığınız arabalar size bir hayal kurduruyorsa, gittiğinizde sizi çekiyorsa o otomobil sizin için doğrudur. Tabii ekspertisini yaptırırsınız, bakarsınız, edersiniz ama her şey pozitifse, yani bu konuda her şey olumluysa e, o otomobil bence sizin için en doğrusudur. Çünkü ben de bunu yaşadım. Kendi arabamı alırken birkaç otomobil gittim baktım. Aynı marka, aynı model otomobil baktım. Ama bazı arabalar ne bileyim bana soğuk geldi. Nedendir bilmiyorum. Hayal kurdurmuyor. Yoksa hepsiyle aynı hayallerim var ama o araba bana göre bir hayal kurdurtmadı mesela. O yüzden de ben buna çok inanıyorum. Bence birçok insan da bu söylediklerimi anlamıştır, size geçmiştir. Doğru araba seçimi benim için böyledir. Öncelikle bütçe ve daha sonrasında mekanik ve kaporta kondisyonu. Şunu da bilin. on birim paranız var. Siz on üç birimlik bir arabanın ya da on beş birimlik bir arabanın on birimliğini alıyorsanız o da yanlış. Çünkü yorgun, vuruk, dökük, kırık, masrafı olan arabadansa ben hep şöyleyim. Benim on birimim var.
Bir araba sekiz birimlik ama çok iyisi on birim. Ben çok iyi on birimlik arabayı alırım. Yani paramın yettiğinin en ucuzunu almam. Bir alt kademesine inerim ama en iyisine binmeye çalışırım. Yani şöyle söyleyeyim size. Atıyorum nasıl bir şey olabilir? Anlatayım. Bir araba var. dokuz yüz doksan bir nokta iki Turbo S mesela. Araba yirmi milyon atıyorum. Ya da on beş milyon. Ama arabanın çok işi var. Birkaç boyası var. İşte garantisi uzatılmamış, o olmamış, garanti uzatma hakkını kaybetmiş falan. Bir de aynı paraya on beş milyona atıyorum Targa dört G T S var. Ben sırf Turbo S diyor arabayı almam. Targa dört G T S'i alırım. Hani daha doğru bir araba, daha temiz bir araba. Çünkü bir otomobili alırken kazanmak daha önemlidir. Yani bir mal vardır, horoz gibidir. Satarken benim malım bu kardeşim dersin. Bu parayı istiyorum dersin. Bir mal vardır, atıyorum. Ya işte araba bu, bu parayı istiyoruz ama şuraları da böyle şöyle demek. Ben her zaman horoz olan arabayı almayı seviyorum. Ee, satarken de horoz gibi satıyorum. Benim malım bu. Ben iyi baktım. Geçmişi bu. Bütün işte dokümanları, işte servis kayıtları, her şeyi. Bunlar bu. Bu çıkıyor mu bu hava sesi sence? Sonuçta burası bir işletme reis. Bizim asıl işimiz YouTuber'lık değil. Bu gelen istekler üzerine yeni bir dükkan, yeni bir oluşum, yeni bir heyecan diye bunlara başladık. İyi gidiyoruz. Teşekkür ederiz hepinize gerçekten. Bu arada Alper'i sevenlere müjde. Alper dün beni aradı. İyiymiş, gitmiş. Keyfi yerindeymiş. Ee, sabah altıda uyandırmışlar. Alış koçum. Daha çok uyanacaksın altılarda. O yüzden geldiğinde de artık altıda değil sekizde kalkar, dokuzda işinin başında olursun sevgili Alper'cim. Evet. İyi. Evet, Ahmet abim geldi. Ahmet abim otomobil sever birisi. Aynı zamanda eski petrol ofisi satın almada değil miydik abi biz?
Evet, evet.
Nadide parçayı bizim için yaptı. Bu Legrand'ın ama aslında Poher var değil mi Legrand'ın arkasında?
Lemke diye bir firma var, büyük bir firma.
Hı hı.
Aslında o firmanın ürünü. Yani Poher'le arasında biraz fark var ama hemen hemen aynı grup diyebiliriz. Fakat e, en önemli özelliği bunun büyük ölçekteki otomobilleri çok iyi bir derecede yapabilmeleri. Yani detayının çok yüksek olması, çok kaliteli olması, dolayısıyla da e, teşhirde ya da hani bir koleksiyonda çok büyük bir değeri var şu anda.
Evet. Değil mi?
Evet.
Ben çok severek aldım bunu.
Yani bir de bu sendeki bu araba şu anda e, tahmin ediyorum Türkiye'de tek olması lazım.
Yani ben bir tane var. Belki bir, bir iki kişide daha var mı yok mu bilmiyorum ama
Evet, yani ama şimdi ben bunu özel bir versiyon var, ona göre yaptım. Mesela ön kaputundaki o rüzgarlık falan ya öbür modellerde yok ama bunda var. Bu tek yani şu anda.
şu an tek.
Evet, şu anda tek.
Şey gibi olmasın abi, Türkiye'de tek sahibinden nokta com'da beş tane.
<laughs> Onu bilemem ama şunu iyi biliyorum, montajını yaptığım için tek. Çünkü araştırdım, internette de baktım. Avrupa'da da bu ön şeyde kaputtaki rüzgarlık yok.
Kaputtaki rüzgarlık olan yok.
Biz buna yaptık.
Artık var.
Artık var yani tek sayılır şu anda. Ee, koleksiyon ama iyi bir koleksiyon.
Ve sergilemesi, izlemesi de çok büyük zevk veren bir ürün.
Bunu direkt bu ortaya koyacağım case'le beraber. Mata, masada şey, sehpada metal ya.
Ama bundaki sistem o kadar zayıf değil. Fakat yine de uzun süre kalacağı için bu alt, evet altı yedi kiloluk bir ağırlıkta komple metal.
Uzun süre kalır.
Dolayısıyla da tekerlekler dört tane parçadan oluşuyor. Bu parçalar altı yedi kiloyu uzun süre bindirmek o parçaya zarar verebilir.
İyi değil. O yüzden dedim.
Ya bu bir de oyuncak değil. Yani alıp böyle e, gezdirip süreci, hayır şey olarak.
Değil abi. Burada hiçbir şey oyuncak değil abi bizde.
Yani bazı insanlar der yani süreyim biraz ilerlesin, sağa çevireyim, sola çevireyim. Bu koyup sergilenecek bir ürün.
Biz koyacağız, kalacağız.
Yani izlemelik bir ürün. Dolayısıyla da e, ona göre davranmak lazım ama altına görünmez takozlar var böyle.
Hı hı.
Ben onlardan ayarlarım sana.
Olur.
O takozları koyduğun zaman üzerine koydum hem dışarıdan görünmez hem de ürünü, evet, yükünü kontrol ederek ağırlığın o takozlarda olması sağlanır.
Yükü bas, yükü
Lastikler güzel şey yapar.
mükemmel duruyor ya.
Bunda yaklaşık olarak tahmin ediyorum e, yirmi yirmi beş metreye yakın kablo döşedim. yirmi yirmi beş metreye yakın kablo. Yani bunun içinin kalın kablolarından.
Direkt.
Evet, direkt. Abi bak açtık kapağını.
Menteşeyi tamam.
Menteşesini şöyle kendine doğru çekip bırakıyorsun.
Çekiyorsun, bırakıyorsun, kilitliyor.
Evet.
Süper.
Bir de mümkünse ben şimdi bunu pasta cilasını falan yaptım ya. Ya tabii sen daha hassassındır bu konuda ama hani çıplak elle dokunduğun zaman direkt iz yapacak bir, bir de bunu tekrar silmek zorunda kalacaksın.
Direkt iz yapacak.
Daha fazla iz yapacak. Bir eldiven, basit bir eldiven ya da bir bezle tutarsan daha hoş olur.
Bir eldiven iyidir.
Aynen. Şimdi kaputu açmak için böyle buralarda tutacak bir yer yok.
Tamam.
Ben burayı şey yaptım, açtım.
Uygun gördün abi.
Bak şurada da şu çubuğunu çıkarıyorsun, şuraya koyuyorsun. Şu içinin kablo detayına bak. Ya bu Poher'de yok.
Bu neymiş ya?
Ya bu Poher'de yok. Bunun içindeki detay daha fazla.
Şuradaki deriler.
Yani içindeki detay daha fazla. Şu kumaş döşemeleri falan çok farklı. Şimdi şeyi çalışıyor, direksiyon çalışıyor.
Ama hayır.
Ağır.
Ağırlıktan dolayı.
Dolayısıyla ha, altına bir de, şey destek koydun.
Biz bunu bir yere koyacağız ve orayla nikah kıyacak abi.
Unutacaksın. Yani bir daha dokunmayacaksın.
Unutacağız.
Ama izlemesi büyük keyif olacak. Bunda da yine arkasında bir menteşesi var.
Oradan kilitliyoruz yine.
Menteşesini şöyle alıp geriye doğru iteliyorsun.
Tık. Bunlar böyle kalsa da hiçbir şey olmaz. Bunu zaten böyle sergilememiz gerek.
Hiç. Aynen. Yani böyle sergileyebilirsin. Bu güzelliği ayrı görünür. Bir de onun haricinde şey e, kapatıp da muhafaza edersen daha şahane olacak.
Yani kapalı mı böyle değil mi?
Abi kapalı.
Arada bir kapalı, arada bir açık.
Aa, tabii canım ne zaman ama ona göre case'ini yalnız tam full açıkken yapacaksın ki kapaklar açılırken mümkünse temizlemeyelim bunu.
Büyük, evet. Tabii ölçüyü ona göre. Yok abi, case'te niye temizleyeceğiz bunu?
Büyük, ya, ya olabilir yani belki işte temizlikçi falan bir şey yapabilir.
Yok yok yok, case'te.
En güzel yapacağın şey yumuşak makyaj fırçasıyla tozlarını almak.
Ha evet, tozlarını almak biliyorum.
Ama buna kimyasal bir madde, kolonya, ispirto vesaire herhangi bir şey sürmene gerek yok.
Yok canım. Ya yok.
Şu anda bütün pasta cilası Meguiars'ta yapıldı.
Uygulamamız
Evet, aynen öyle. Meguiars'ta yaptım. Yani pastasını, cilasını Meguiars'ta yaptım.
mükemmel.
Dolayısıyla da ona göre kullanıldı. Başka bir detay, jantlarının hepsi, bütün telleri tek tek işlendi.
Orijinali gibi.
Tabii yani şimdi ben sana fotoğrafını gösteririm. Jantları tek tek parça parça geldi. Bunlar ayrı ayrı parça. Yani şu lastikleri gerçek orijinal lastik gibi altmış beş derece ısıda ısıtılarak ondan sonra geçirildi. Böyle alayım çak diye geçireyim yok yani.
Bu işte kompeden abi. Bak mesela bunu biz bir şekilde toplardık ama böyle durmazdık. Güzel de olmaz, sıkılır bırakırdık da.
Ya şimdi toplayabilirsin fakat şöyle parçaları birleştirirken bu şeye getiremezsin pozisyona.
Bu işte sensin. Benim poherleri de hep sen yaptın abi. Birçoğunu sen yaptın zaten. Birçoğunu değil, hepsini sen yaptın abi.
Vallahi güle güle kullan, güle güle izle. İyi izlemeler diliyorum.
Çok sağ ol abi. İzmit'ten geliyor bu arada Ahmet abi.
Size şey
Orada ikamet ediyor. Onun da çok ciddi bir tren koleksiyonu var aslında.
tren, otomobil, o helikopter, motosiklet, her şey var.
Otomobil de var. Motosiklet.
Yani biz bunlara
Türkiye'de bu işi bu arada yani gönül vermiş on kişiden biri sensindir.
vallahi umarım öyleyimdir. Ama sen senin koleksiyonun da çok güzel yani.
Bence öylesin. Ama yapım aşamasında yani yıllardır biriktirdiğim,
Ay çok güzel ama. Şahane bir koleksiyon.
mesela aslında bizim bu ofisimde benim Ferrari dışında bir şey yok ama mesela Carrera G T ve Murci Roadster benim için çok Tamiya Auto Art.
Bunlar Tamiya'nın değil mi? Ama bak bu Tamiya'yı sana kim aldırmış?
Sen evet.
Evet. Bunu bir daha bulabilir misin?
Söz konusu değil.
Mümkün değil. Ee, bunun case'ini yaparken altını da onlar gibi deri mi yapacak?
Deri mi olsun yoksa siyah mı olsun?
Vallahi bana soracak olursan piyano bilek.
Parlak.
Masanın rengindeki piyano bilekten köş- köşeleri de şu alüminyum böyle çerçeveli ona tam uysun diye şahane bir şey olur.
Tamam, okey. Direkt plexi. Hmm, anladım. Tamam, anladım.
Çünkü bu şu anda senin buradaki bütün modellerinden farklı bir model.
Bu bambaşka bir şey. Zaten ölçeği de en büyük.
Evet, yani evet.
bir sekiz bu. Mesela bak bu bir on iki, bu bir on, bir bölü sekiz, onlar bir on sekiz.
Dolayısıyla da onu çok ayrı sergilemen lazım. Biraz yüksek olacak case. Hafif geniş olacak. Altı da piyano bilek e, parlak bir zemin olacak. Köşeleri alüminyum çerçeveler olacak. Şahane, istersen ona bir tanıtım plakası da yaparız.
Bu işte dünyadaki en pahalı satılmış otomobil olan Uhlenhaut zaten. yüz yirmi beş milyon dolara satılan.
Dünyadaki gerçek otomobil tarihinde.
Gerçek olarak tabii.
Evet.
Gerçek otomobil tarihindeki en pahalı otomobil zaten bu.
Evet ama o pahalı olmasının sebebi de neydi? Söyleyeyim mi, böyle bil, bilmişlik yapmayayım.
Lütfen. Zaten iki tane var dünyada.
Orijinali bozulmadığı için en pahalıydı.
Bu para.
Evet. Orijinal ama pahalı otomobil var mı? Var. Mesela Ferrari iki yüz elli L M var.
Evet, evet.
O da pahalı bir otomobil.
O da pahalı canım.
Ama bu e, Mercedes'in bu serisinde üretildiği tarihten itibaren bozulmamış, yeniden üzerinde herhangi bir şey yapılmamış, parçası değiştirilmemiş olduğu için.
Bir de bunun motorunun takılmış olduğu Renn Transport var. O da çok kıymetli. Müzede duruyor.
Evet, orijinali.
Orijinali. O da mavi renkli.
La, mavi renkli olan. Evet.
Ondan da dünyada üç tane var diye biliyorum.
Gerçeğinden.
Aynen. Martin kullanıcısını ancak böyle uğurlayabiliriz. Bizi görüyorsun halimizi ama gerçek bir Aston kullanıcısı nasıl olur diyorsan
Yok estağfurullah. Bugün bir toplantı vardı. <laughs> Normalde biliyorsun öyle bir şeyim olmaz.
bu kadar toplanmayın abi.
Ama e, Gerçekten, gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Her zaman abi.
Arabanın her şeyi ortaya çıkmış.
Her zaman abi.
Çok sağ olun.
Ya sonunu kendi getiriyor. Bu.
Çok teşekkür ediyorum. Gönül rahatlığıyla kullanacağız. Herhangi bir problemde de rahat rahat geriye getirebiliriz.
Garantisi benim abi.
<laughs> Harikasınız. Çok sağ ol kardeşim.
Garantisi benim.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Alayım anahtarı. Bir şey mi sıkışmış kenarına?
Abi, abi anahtar açmıyor falan.
Kenarda <laughs> bir şey mi sıkışmış kenarına?
Buyurun. Yok yok abi. Sıkışanı çıkardık abi, sorun yok.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler gerçekten.
Kapını açayım abim. Canım abim.
Estağfurullah.
Dur abim. Abimin hemen kepenkleri açalım. Kepenk bozulmuş abi.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Bir Aston çıktı, bir Aston geldi. Bunun da dün kaplaması söküldü, temizlikleri yapıldı. Bir buçuk gün uğraştık. Bitti. Şimdi uygulama aşamasına geçiyoruz. Bütün iyi bir film kullanıldığı için tabii altından çok öyle şey kötü bir şeyle karşılaşmadık. Çünkü kötü bir film kullandığınızda bunu tekstil yapıştırıcısıyla kullanılan bir filmler var. Bu o değil. O olduğu zaman gerçekten burada bir hafta cebelleşiyorsunuz söktükten sonra. Bu arabanın da kaplama işlemleri bitti. Ee, şu an tabii oldukça bir parmak izi falan var ama şöyle söyleyeyim. En son bir sileceğiz. En son bir sileceğiz. Son birkaç cilasını atacağız. Bu arabada da gördüğünüz gibi bütün bu parçalar hepsi tek tek kaplandı. Burada yeni kasa bir A beşimiz var. Çok yerden yere vuruldu sosyal medyada. Egea dendi. Şuradan bakınca Egea dendi. Gel bakalım gerçekten öyle mi? Şuradan bir bak.
Bu Ege. <laughs> Bu Ege abi.
Audi'ye saygım sonsuz. En sevdiğim otomobil markalarından biridir ama ama geneli güzel. Arkadan A yediyi andıran bir stop. Fena değil. Evet, bu gözlük en çok kime yakışırsa bir deniyoruz şimdi. Bu ne oldu biraz biliyor musun? Gece hayatına yeni atıldım. Biraz yasaklı maddeye de yeni bulaştım gözlüğü oldu sana.
Yok ya.
Bakacağız. Sen tak Mustafa.
Beni de yorumlar mısın?
Sen biraz Balkanlarda gayrimeşru kovalıyorsun gibi bir halin oldu. Evet, fena da olmadı. Sen tak Selim.
Güzel gözüküyor.
Selim kime benzedim biliyor musun? Pitbull.
Y'all call it a moment.
Amerika'nın İsmail Y K'sı ama Pitbull'da. Bilmiyorum, aranızda karar. Sen de dene Yusuf.
Sen ama ama sen
Spor konusunda hayatta yalan söylemem kardeşim. Omuz sırt ver.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem.
Oğlum şey olmasın sonra abi bize de falan.
Abi, abi olur zaten.
Önce can, sonra canan. Bugün de böyle. Aston'umuzu teslim ettik. Q yedimizi bitirdik. Vanquish S'e başlıyoruz. Sırada gelen araçlarımız var. Onları bekliyoruz. Bir tane sürpriz bir proje dün aldık. Enteresan bir proje olacak. Bir tane daha enteresan bir projemiz var. Olsun. Hepsini çekeceğiz. Gözlük kimde kaldı? Hani şey var ya, size yirmi mi vereyim, bir sonrakine iki katını vereyim.
yirmi ver.
yirmi ver. <laughs> Artık aranızda onu anlaşın.
İlla ki yine gözlük adetli çıkacaktır. Söküm işlemi bitti, temizlendi. Şimdi uygulamaya geçtik. İnanılmaz bir hare var. Çek, görebiliyor mu? Kamera yakalıyor mu? Gördün mü? Yakaladı mı? Yakaladı. Komplesinde var. Evet, güzel oluyor. Bunu da bu hafta cumartesine kadar herhalde bitirmiş, hazırlamış olacağız. Ama tabii ki de ben burada olmayacağım. Yine bir haftanın üç günü, üç mesai gününü yemiş bulunuyorum. O yüzden tadım çok kaçık. Araba çok güzel değil mi gerçekten?
Rengi falan.
Renk, ruhsar. Evet, çok beyefendi. Aston'a binen adam arabasının bugün nasıl olduğunu gördük. Jilet gibi.
Bu arabaya şort terlik binersin. Ama Aydın abininkine binemezsin.
Evet, buna şort terlik yine binerse binersin Aydonat abiye.
<laughs>
Harbiden şey mi?
Ona binilmez.
Skyfall direkt şey mi geliyor?
Vale
Standart donanımda mı geliyor? Skyfall.
direkt geliyor. Bunu biraz
Aracımız Skyfall paket olup. Evet, bu sefer tamamız. Vallahi herkes herkes mi James, herkes mi Bond?
M I altı mi ne?
M I altı mi reis burası nedir? Aston'a doyduk vallahi. Evet.
Nereleri karbon? Komple.
Komplesi.
Aa, çok. A C M R.
Aston.
Бентли.
Aston Martin.
Bir de kapıların yukarı doğru açılıyor olması.
Evet, bunu Aston'ların böyle bir açılı doğru, açılı bir şekilde yukarı açılması.
Belirli bir açıda. Bunun yani bir şehir efsanesine göre diğer araçlardan farklı olmak için yapıldığı söyleniyor.
Şey olabilir mi? Kaldırıma yanaşınca kapının altı vurmasın diye.
Nereye yanaşıyorsun abla yani?
Hayır, düz açılsa belki vurur. Okey, ben ama kaldırıma sürtmesin diyorum. Daha fonksiyonel olduğunu düşünüyorum. Evet, artık zıplayalım. Görüşürüz.
Hadi gidelim.